Değerli izleyenler, Türkiye turumuza İstanbul Kağıthane bölgesinde kaldığımız yerden devam ediyor. Hemen yanımda işletme sahibi Tekin Bey bulunmakta. Dilerseniz başlangıç hikayemizi sevgili izleyenlerle paylaşalım.
Ben bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bu işe başladım. Halen devam ediyorum. seksen ikide de kendi firmamı kurdum. Ahşap işinde hem oymacılıkta, hem modern ahşapta, hem de klasikte, dömi klasikte her çeşit ahşap oymacılığını ve mobilya aksesuarlarını yapmaktayız. Genellikle bizim yapmış olduğumuz ürünlerde e, sipariş olarak çalışıyoruz. Müşteriler de genellikle bizi şey olarak, e, referans olarak yoluyla geliyor.
Referans yoluyla buluyorlar.
Hem de ev dekorasyonu, hem mağaza dekorasyonu, restoran dekorasyonu, otel dekorasyonu gibi işler yapıyoruz. E, aynı şekilde de devam ediyor. Genellikle ya bize model getiriyorlar veyahut da biz çizip e, e, proje uyguluyoruz. Projede de yapmış olduğumuz şey üç boyutlu olarak çizebiliyoruz. Rengine, ağacın dokusuna, e, cinsine göre ne istiyorlarsa aynı şekilde uygulayıp teslim edebiliyoruz.
Peki genel olarak toparlayalım. Buradan sevgili izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Eğer ki gerçekten mobilyasında zevk duymak istiyorlarsa ve kaliteli bir işçilik görmek istiyorlarsa bence mobilyayı tercih etmelerini isterim.
Evet sevgili izleyenler, İstanbul Kağıthane bölgesinde hizmet veren mobilya firmasından sizlere seslendik. Efendim bizler Türkiye gezintimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.